Of ya of, ne kadar sıkıcı bugün ya, çok sıkıcı.
Evet ya, çok bunaldım valla.
Evet işte tam zamanı. Şimdi insanlara çok büyük bir şaka yapacağım. Çaktırmayın arkadaşlar, herkesi kandıracağım şimdi, iyi izleyin.
Ay evet ya, keşke bir dışarı falan çıksaydık. Hava da çok güzel, çok sıkıldık evde.
İyi izleyin şimdi arkadaşlar, kalp krizi geçiriyormuş gibi yapacağım, kandıracağım herkesi. <laughs> Çok eğleneceğiz. Aa canım ailem, yardım edin, bana bir şeyler oluyor, çok acıyor kalbim. Aa!
Ee, fakir ne oluyor? Ne oluyor sana?
Babacım ne oluyor, iyi misin? Ne oluyor babacım?
Bana bir şeyler oluyor evladım. Aa!
Hayır olamaz anne, babam kalp krizi geçiriyor galiba. Hayır hayır babacım, baba ne olur söz ver. <laughs> Baba.
Çok kötüyüm, çok çok canım yanıyor. Aa!
Ay ben hemen ambulans arıyorum. Dayan fakir, dayan, ne olur dayan biraz daha.
<laughs> Hepsi yedi, gördünüz değil mi? Hepsi beni kalp krizi geçiriyor sanıyor. Şunlara bakın ya, bir de ambulansı aradılar. <laughs>
Babacım ne olur sana bir şey olmasın. Canım babam. <laughs>
Şuna bakın ya, Arda nasıl ağlıyor. <laughs> Canım oğlum merak etme, bana bir şey olmayacak. Aa kalbim.
Doktor amca, doktor amca kurtar babamı, babam gidiyor.
Allah Allah evladım, ben hayatımda daha önce hiç böyle bir hastalık görmedim ya. Bu adam turp gibi gözüküyor yani.
<laughs> Turp gibiyim çünkü ama haberleri yok.
Nasıl olur doktor bey? Kalp krizi geçiriyordu. Evdeyken yerlerde sürünüyordu. Görmüyor musunuz? Adam ayağa bile kalkamıyor.
Evet doktor amca ya, iyi bak ona, iyi bak, şuna bak ya, Allah Allah, bak dedim bak.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Ya evladım görmüyor musun? Hiçbir şey yok diyorum adamın. Ben böyle bir şey görmedim doktorluk hayatım boyunca ya.
Ya amca nasıl görmedin ya, bak diyorum sana, baksana şuna ya, Allah Allah, babamı iyileştir.
Ya tamam evladım, iyileştireceğiz, sakin ol, Allah Allah.
Ya doktor amca hadi sene ya, iyileştirsene ya, hadi sene, hadi hadi iyileştir babamı.
Ulan sus, Allah Allah, bıktım lan senden, ne çok çenen varmış velet.
Tamam abi ya, niye kızıyorsun, Allah Allah. Babamız hasta burada, biraz da hassasiyet lütfen yani.
Ya tamam da bir sus da babanın neyi varmış anlayayım yani. Cak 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 konuşuyorsun, hiçbir şey anlamıyorum yani burada.
Tamam abi ya, pardon sustum ben, Allah Allah.
<laughs> Ulan ne saf diriksiniz ya, şaka yaptım ben, şaka. Vallahi bir anlamadınız, doktor bile ne oldu ne oldu diye bakınıp duruyor ya. Hiç güleceğim yoktu vallahi.
He, dalga mı geçiyor lan bu bizde?
Aa baba şaka mı yapmıştın ya, kandırdın bizi baba ya, ne şakacı adamsın ya, Allah Allah.
Ay fakir böyle şaka mı olur ya? Yüreğimize iniyordu. Allah'ım ya Rabbim, kandırıkçı herif.
Ulan böyle şaka mı olur dangalak herif? Allah Allah, yarım saattir hastanenin yataklarını işgal ediyorsun.
Ne olacak doktor bey ya, evde çok sıkılmıştık yani, böyle bir şaka yapayım dedim ben de, çok eğlendik yani.
Ne biçim şaka lan bu? Hepiniz kovuldunuz hastaneden, defolun buradan, defolun. Allah Allah, sinirlendiriyorlar beni ya.
Allah Allah, ne var ya, şakadan da anlamıyor. Öküz müdür nedir, ne biçim doktorsun sen?
Ulan ulan!
Defolun lan buradan, defolun defolun dedim size.
Aa, manyak adam geliyor.
Allah Allah, terbiyesiz herifler, bir daha gözüm görmesin sizi.
Kaçın. Aa! Ulan manyağa bakın ya, kovdu bizi resmen hastaneden, ruh hastası herif. Arkadaşlar siz de benim gibi şaka yapmayı çok seviyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Herkesi şakalayalım.
Ay deli midir nedir ya, ufacık bir şaka yaptı sadece.
Aynen ya, bu doktorlar şakadan da anlamaz olmuş. Allah Allah.
Ulan başlarım şimdi size de şakanıza. Kaybolun lan buradan, bir daha gözüm görmesin sizi. Eşşoğlu eşeklere bak ya. Allah Allah, dingonun ağrı sanki burası.
Tamam be tamam, senin hastanede kalmadık hıyar herif.
Kaybol lan buradan, kaybol.
Ay fakir aşkım, bir daha sakın böyle bir şaka yapma, tamam mı? Çok korkuttun beni. Vallahi kalbime iniyordu.
Tamam aşkım ya tamam, merak etme, kıyamam ben sana canım benim, asla böyle bir şaka yapmam bir daha sana.
Ay canım benim, yerim seni. Çok teşekkür ederim. Mua!
Mua! Aşkım ben tuvalete gidiyorum ya, çok pis sıkıştım.
Ay yavaş aşkım, bir yerlerine bir şey olacak.
Aa, of çok pis sıkışmışım ya. Aa! Hı, durun ya, çok pis bir fikir geldi aklıma. Vallahi en iyi fikirler tuvalette gelirmiş arkadaşlar. Şimdi ben gideceğim, bir tane şaka oyuncağı var bende. Onu kafama takacağım, sonra da kafama balta battı diye kandıracağım milleti. Evet ya evet, çok komik bir fikir olur ya. Gerçekten herkes çok korkar, kafama balta battı sanar. Çok eğleneceğiz yine çok. Şöyle sifonumuzu da çekelim. Ellerimizi de yıkamayı unutmayalım arkadaşlar. Siz de yıkamayı unutmuyorsunuz değil mi? Kızarım bak ha. İşte şaka oyuncağım burada. Bunu bir güzel kafama geçireceğim şimdi. <laughs> Şuna bakın ya, bunu görünce var ya kafayı yiyecekler kafayı. Kafama satır saplanmış sanacaklar. Çok komik olacak, çok komik. Miray aşkım kafama satır saplandı. Aa, Miray. Aa.
Ay inanmıyorum fakir, o ne öyle, inanmıyorum. Nasıl oldu? Ay fakir ne yapıyorsun, yerinde dursana ya.
Aa, kafamda balta var, satır var.
Dönüp durma, gel çıkartalım onu, ne yapıyorsun, nasıl oldu?
Aa, imdat, yardım edin.
Ay inanmıyorum, kafayı yiyeceğim.
Aa, imdat, olamaz.
Ay yeter artık fakir, yeter, bırak artık, dur ya.
<laughs> Miray ben sana şaka yaptım ya. Aslında kafamdaki oyuncak benim. Nasıl kandırdım ama seni, nasıl kandırdım, suratını görmeliydin. Çok komikti ya, çok komikti.
Ay fakir, ben sana bir daha böyle bir şaka yapma demedim mi ya? Habire kandırıyorsun beni, bıktım artık, bıktım. Yalancısın sen, kandırıkçısın, kandırıkçı.
Allah Allah, sen de şakadan hiç anlamıyorsun ya Miray. Allah'ım, küçük komik bir şakaydı sadece.
Ay yeter artık fakir, bıktım senin bu şakalarından, bıktım.
Of be tamam be tamam, Allah Allah, yapmam bir daha, anlamıyorsan cahilsin. Ben geri yukarı çıkıyorum ya, sıkıldım ben.
Ay bıktım bunun yalanlarından, şakalarından ya. Arkadaşlar bir daha beni kandırmak isterse yorumlara yazın, kandıramasın beni. Bir daha şakalanmak istemiyorum ben.
Aa, ne oluyor ya? Kalbime ağrı girdi bir. Arkadaşlar bu sefer şaka değil gerçekten Miray kalbim. Gerçekten çok acıyor Miray, ne olur yardım et.
Ay yürü git şuradan fakir. Bir daha beni asla kandıramazsın. Bir kere yerler, iki kere yerler, üçüncüde yemezler. Anladın mı beni?
Hayır Miray, bu sefer gerçekten ciddi. Çok acıyor. Dur yardım et bana. Aa, canım. Aa. Ne olur Miray yardım et ne olur.
Ay fakir ne halin varsa gör ya. Allah Allah. Senle mi uğraşacağım? Bıktım şakalarından, bıktım.
Aa, hayır Miray hayır, ne olursun yardım et ne olur. Bu sefer gerçek. Arkadaşlar söyleyin Miray'a yardım etsin. Bu sefer şaka yapmıyorum ne olur. Aa, aa.
Ee, ne oluyor ya? Fakir iyi misin? Gerçek mi yoksa bu? Fakir, fakir cevap ver. Olamaz, olamaz. Cevap vermiyor fakir. Ne yapacağım ben? Hayır, hayır olamaz. Ne yaptım ben? İnanmadım ona. Hayır. Doktor bey, doktor bey. Arda nasıl? Ne olursun cevap verin. Ne olursunuz. İyi değil.
Ee, Miray Hanım, fakiri biraz geç getirmişsiniz maalesef, geç kaldı fakir. Fakir Bey maalesef gerçekten kalp krizi geçirmiş bu sefer.
Olamaz ya. Ben onu şaka yapıyor sandım. Umursamadım ne dediğini. Hayır, onu erken getirebilirdim. Ne oldu şimdi? Fakirin nesi var?
Maalesef, maalesef Fakir Bey'i kaybettik Miray Hanım. Eğer on dakika önce getirseydiniz Fakir Bey'i kurtarabilirdik. Ama maalesef bu hastalıkta sürenin çok büyük önemi var.
Hayır ne yani? Şimdi fakir öldü mü? Hayır hayır olamaz doktor bey, yapmayın. Kurtarın onu.
Üzgünüm Miray Hanım. Tüm müdahaleleri yaptık ama maalesef Fakir Bey'i kurtaramadık. Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Olamaz olamaz. Arda'ya ne diyeceğim ben şimdi? Ne diyeceğim? Hayır olamaz. Fakirsiz ne yapacağız biz? Hayır ya hayır. O bizim her şeyimizdi. Evimizin direğiydi.
Şaka yaptım. <laughs> Yine kandın değil mi Miray? <laughs>